Yapacağım ben oradan sonra.
Evet.
Soğuk sekizi.
Ne yapıyor Emir? Emir, Gül öğretmen ne yapıyor?
Ya. Boya yapıyor.
Boya yapıyor. Sen de yapacak mısın?
Yapırsa sekin yapayım. Sekin yaptıktan sonra bitirize kapatacağım ibe.
Ne yaptıktan sonra?
Çekim yaptıktan sonra. Bak Aret'i de göster. Aret'in yüzünü de çek. Aret'in yüzünü çek.
Tut bebişim.
Heh.
Koy bunu.
Kim yapıyor şu an?
Evet.
Aret yapıyor. Bak. Boyaları çek. Boyaları da göster. Boyaları. Burayı çek. Şimdi içini çekebilirsin. Bak içini. Aa, çok güzel değil mi? Yeter mi bu kadar?
Di.
Yetmez.
Sekin bağlı.
Keçi de tam erimemiş. 5 gün önce koymama rağmen tamamı erimemiş.
Tamam mı?
Di.
Olanlar var.
Değil.
Şu an
Anlat ama şu anda ne yapıldığını anlat.
Alet. Sen boya yapıyorsun.
Boya
Derse beni telefonda oğlum da.
Heh. Tamam bak şimdi. Hop.
Hop.
Çektik.
Aa dedim.
Evet. Şimdi oldu.
Aa, muhteşem oldu.
Çok güzel oldu evet. Hatta şuradan biraz alalım. Burada boş kalmış. Tamam. Şimdi oldu biraz daha.